Arkadaşlar şu an Roblox Paintball oynuyoruz. Burada amacımız pusuya yatıp düşmanı öldürmek. Yani sekiz buçuk dakika bir süremiz var. Bu sekiz buçuk dakika sürede en çok ölüm yapan ve e, kazanan takımı açıklayacağız.
Geliyor.
Bakalım şu an gidiyoruz. Kırmızıları öldüreceğiz. Evet, çekil önümden. Ben vuracağım önce. Buralara giriş kapalı. Şu an burada kimse yok. Yavaş yavaş acele etmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü mermilerimiz sıkıntı. Bak buradan bir mermi geliyor. Bak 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 ateş ediyorlar, kaçıyoruz. Belki burada bir tane, aa bak burada pusuya yatan bir tane sarı civciv varmış. Takip edeceğiz bunları. Evet arkadaşlar, Roblox'u bak yine vurdu.
Evet vurdum.
Kaçalım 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 kaçalım. Ya ben şunu anlamıyorum. Nasıl vuruyorlar ben anlamış değilim. Baksana. Kafadan mı vuruyorlar? Ne yapıyorlar anlamış değilim. Bak şurada bir tane sarı var. Bu sarıyı vuracağız. Bu mu? Aa, aa, Robocop varmış burada. Bakalım, sıkalım bunları. Bunlar bizden. Kırmızı olan. Bak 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 bak. Nasıl sıkıyor bak bak. Oo çok fena. İkili silah var. Tabi sıkar. Rastgele atsa bile vurur bizi. Bak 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 burada burada. Aa, aşağı düştüm, öldüm. Haksızlık ama bu ya. Bu haksızlık abi. Evet evet, ilerle ilerle. Sıkmayalım. Burada duralım. Etrafı gezelim. Şuradan bir adam gelecek şimdi. Büyük ihtimal gelecek. Ben burada silah değiştiremiyorum galiba. Tekrar deneyelim. Yok. Yukarı pusuya yatalım. Buradan gelen yok. Evet, bahçeye çıkalım. Bakalım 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 bakalım. Bahçede kimse yok. Oo, burası çok iyi bak. Burası pusu, pusuya yatılacak alanlardan biri. Buradan adam gelecek şimdi bak. Bak bak, sık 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 sık. Öldürdük galiba. Anlayamadım ki. Şu an burada pusuya yattım. Bu sarı civcivi vuracağım. Buradan burada burada. Geldi, vurduk be. İşte bu be. En güzel yer buraymış. Burada pusuya yatacağız. Burada çevreyi kolaçan edeceğiz. Oha, bomba mı attı lan adam? Bak buradalar. Şurada var bir tane. Şurada bir tane var. Bak bak aşağı atladı bak.
Aşağıda. Kazandık mı? Yok. Burada, burada, burada. Hadi be. Vur, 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 vur. Ölmeyeceğim ben. Vuracağım. Vur, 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 vur. Bak adam burada. Vur, vur, vur. Adam buradan nasıl sıkıyor bana, ben anlamış değilim ya. Kesin hile kullanıyor. Kesin hile kullanıyor. Bu kadar da olamaz yani. Vuramazlar beni. Çünkü benim silahlarım daha güçlü. Bak bak bak. Burada da vur. Hoppa hop. Öldüler. Ah be, kaçtı. Evet arkadaşlar. Roblox oyununda dikkat etmemiz gereken konulardan biri, e, gizlice girip hızlı bir şekilde, bak vurdu beni yine. Saçmaladık galiba yine. Bak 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 bak. At lan at. Silah değiştiremiyorum ya. Hep mavi, hep ateş ateş ediyoruz yani bak. Bunu vurduk mu? Bu beni vuracak zaten kesin. Bak vuruyorum, adam ölmüyor bak. Bak şu, bak vuruyorum. Aa, koruma alanındaymış. O zaman biz de şu koruma alanından arkasından geçeriz. Çekil bakalım. Çekil bakalım. Geliyoruz efendim. Koş bakalım. Bak bak bak, yukarıdan sıkıyor ama yine vurdu beni. Neyse arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bu kadar olsun. Ee, abone olmayı unutmayın. Bu kanal benim Umut Poyraz'ımın kanalı. Ee, lütfen like atın.